Bambaşka bir dünyanın kapılarını ardına kadar açtı. Yak! Burası öyle bir dünya ki. Yak! Murat'ın aldığı her ısırıkta, dili damağında adeta... Aa, mesaj geldi.
Ben Berke Apak, 35 yıllık tecrübesiyle Özşimşek Lojistik Ceyhan'da hizmet vermekte. Özşimşek Lojistik olarak gemi tahliyelerimiz ve şehirler arası yük taşımacılığı faaliyeti hizmeti vermekteyiz.
Tam Adana Televizyonu Ana Haber Bülteni'nden iyi akşamlar. Ben Hatice Nur Yılmaz. Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar, Yaşar Kemal Yürüyüş Parkuru civarında gerçekleştirilen ağaç kesimiyle ilgili açıklama yaptı.
Son günlerde tartışılan ağaç kesimiyle ilgili kısa bir bilgi vermek istiyorum. Büyük şehir olarak hiçbir yerde ağaç kesimi yapmamız bir kere söz konusu değil. 23.07.2024'te bize bir yazı gönderiyorlar. Diyorlar ki ilimiz amatör futbol takımlarının başarılı olmalarından dolayı bir üst lige yükselen takımlarımızın müsabakalarını yapabileceği kriterlere uygun futbol sahaları bulunmadığından ilimiz kulüpleri müsabakalarını diğer illerde oynamak zorunda kalmaktadır. Dolayısıyla millet bahçesi yapacakları futbol sahasının olduğu bir yerde, yani oradaki ağaç kesiminin bizim tarafından yapılmasını istiyor. Biz de cevap vermişiz 1.8.2024'te. Bu bizim işimiz değil, biz bunu yapamayız demişiz. Kesilen ağaçlarla Büyükşehir Belediyesi'nin hiçbir ilgisi, hiç alakası yoktur. Benim de başkanlık yaptığım, çok saygı duyduğum mühendis odalarının ağaç kesimini Büyükşehir'e yıkmalarının nedenini ben anlayamadım. Yanlış olmuştur. İKK'nın açıklamasında oradaki araçların Adana Büyükşehir Belediyesi'ne ait olduğu söylenmektedir. Bu da doğru değil. Oradaki hiçbir araç bizim aracımız değil. Araç bizim aracımız değil. Ağaçları kesen Büyükşehir Belediyesi değil ama sanki Büyükşehir bunları yapmış gibi bir açıklama yapmış olması İKK'nın, mühendis odalarının açıkçası beni çok şaşırttı. Doğru olmamıştır. Buradan bir kez daha bize ağaç kesimi diye bir talep var. Büyükşehir bu bizim işimiz değil, biz bunu yapamayız demiş ve ağaç kesimini yapmamıştır. Kamuoyunu bildirmek için bu duyuru yapıyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Adana'da köprü çalışması nedeniyle su verilemeyen ve yosun istilasına uğrayan Seyhan Nehri'nde temizlik çalışmalarında sona gelindi. Adana'nın simgelerinden Seyhan Nehri'nde Yavuzlar Köprüsü ve yüksek hızlı tren hattı inşası nedeniyle bir süre önce su akışı durduruldu. 2 metrenin üzerindeki yosunlar nedeniyle nehir tamamen yeşile büründü. DSİ 6. Bölge Müdürlüğü'nden yapılan yazılı açıklamaya göre 2 hafta önce Seyhan Nehri'ndeki kirlilik haberlerinin ardından 3 adet iş makinesiyle temizlik çalışmalarına başlanmıştı. 2 haftadır aralıksız çalışmalarını sürdüren ekipler nehirdeki yosunları ve yüzeydeki atıkları temizlemek için yoğun mesai harcıyor. Ancak sadece 3 adet iş makinesinin yeterli olup olmayacağı merak konusu. Sosyal güvenlik yasalarına göre iş hayatına başlayan sigortalı vatandaşlar çeşitli nedenlerle malul duruma düşmeleri durumunda erken emeklilik hakkına sahip olabiliyor ve engelli hakları olarak adlandırılan iki ana gruba ayrılıyor. Sağlık sorunları nedeniyle iş yaşamlarını sürdürmekte zorlanan vatandaşlar için erken emeklilik seçenekleri sosyal güvenlik tarafından belirlenen özel düzenlemelerle destekleniyor. Adana'yı başarılı bir şekilde temsil eden Adana 01 FK iç saha maçlarına bitecek olan Ali Hoştu Fikirer Stadında ikinci yarıdan itibaren oynanabilecek. Adana 01 FK'ya gönül vermiş ve bu maçları izlemek için sabırsızlanan futbol severler Ali Hoş Fikirer Stadı'nın bir an önce hazır hale getirilmesini sabırsızlıkla bekliyor. Sarı siyahlı taraftarlar, bakanlık ve il müdürlüğümüze teşekkür ediyoruz. Hem Adana nitelikli ikinci stadına kavuşacak hem de gönül verdiğimiz Adana 01 FK'nın maçlarını artık Adana'da izleyebileceğiz. Bizler için de 2 sezondur devam eden ızdırap tamamen bitmiş olacak dediler. Adana'nın Kozan ilçesindeki sulama barajının doluluk oranı %23'e kadar düştü. Tüm zamanların en sıcak yazını geride bıraktığımız şu günlerde Eylül ayı sıcaklığını da mevsim normallerinin üzerinde seyrediyor. Bu durum bir barajın su seviyesi düşürüldüğü gibi Kozan Baraj Gölü'nün su seviyesini de %23'lere kadar düşürdü. Barajda yaşanan kuraklık nedeniyle barajın birçok noktasında adacıklar oluştu. Gözle görünen kuraklık tarım arazilerini de tehdit ediyor. Bir sulama barajı olan Kozan Baraj Göleti'nde neredeyse tarlaları sulayacak su kalmadı. Tam Adana Televizyonu ana haber bülteninin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle mutlu akşamlar.
Ben Berke Apak, 35 yıllık tecrübesiyle Özşimşek Lojistik Ceyhan'da hizmet vermekte. Özşimşek Lojistik olarak gemi tahliyelerimiz ve şehirler arası yük taşımacılığı faaliyeti hizmeti vermekteyiz.
Bambaşka bir dünyanın kapılarını ardına kadar açtı. Yak! Burası öyle bir dünya ki. Yak! Murat'ın aldığı her ısırıkta, dili damağında adeta... Aa, mesaj geldi.